Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Construction Simulator'da hep aynı yerden başlıyoruz farkındayım da. Ne yapacağım yani, buga girmiş maalesef ki. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar köprüde özellikle sondajda acayip bug'lar var. Öyle az diyeceğiniz bug değil, çok fazla var. Burada da var arkadaşlar. Bakalım yok. Yokmuş burada, tamam. Hatta hemen şuradan geri gelelim. Çünkü bunu zaten eski videomda yaptım bunu. Buradan bir sıkıntı yok. Şimdi zaten sondaj bitti. Allah, yanlış indiriyor. İnşallah bu sefer olur. Yani sabahtan beri uğraşıyorum şu videoyu çekmek için. Sondajda sıkıntılar var çünkü sondaj en sıkıntılısı. İnşallah düzeltirler, ne diyeyim. Space'le bağla dedi. Bağladım, götürüyorum. Hemen kova doğru tabii ki. Bir yandan aşağıya doğru inersek tabii dolar. Hızlı hızlı yapalım. Oldu hadi ha. Tamam oldu. Hemen tabla. Boş ver. Tamam, boş ver, boşalt. İleri doğru alalım. Sabahtan beri bu videoyu çekmek için uğraşıyorum, yemin ederim. Köprünün sondajını düzeltmeleri lazım. Bayağı büyük bir güncelleme lazım düzeltmek için. İnşallah tez zamanda düzeltirsin de biz de rahatlarız. Köprüde çok sıkıntı var çünkü. 51, 56, 60, 74'te tıkanıyordu burası. Bir önceki videomda gördünüz zaten. 73. Tamam, şu anda tıkanıp tıkanmayacağını göreceğiz birazdan. Tamam, şuradan hemen geri gelelim. Hadi hadi. 75. Tamamdır. Bu artık burası da oldu. Hemen arkadaşlar şu videoyu da bitirip ya artık illallah ettirdi. Çünkü yarım saattir aynı yerdeyim. Sondaj çıkmıyor yukarı. Buga girdi. Bug'lar sıkıntı zaten. Yani bug'ları biliyorsun. Bu oyun oynayan varsa sırf bug'lardan dolayı bırakmış olabilir. O kadar kötü bug'lar var.
Ama bunlar çözülecek şeyler. Bug'lar bilinmiyor zaten. Abi bir şey diyemem. Oyun kötü diye bir şey demiyorum asla. Çünkü oyun gayet, gayet iyi yani. Ve senelerce bekledik biz bu oyunu. Onu da hesaplamayı unutmayın. Yıllar, aylar, yıllar bekledik. Oyun sonunda çıktı piyasaya ama yine bug'lar, maglar bilindik hepsi, her şeyi barındırıyor. 2015'te ne varsa yine var. Tabii ki bunu bu sefer tedbirini alacağım. Şu tarafa doğru gideceğim. Hemen şöyle hazırım. Şu birazcık sadece şu armı yukarı götürerek tamam. Allah. Tamam. Birazcık daha tamam. Arkadaşlar hemen bu video bitsin. Ondan sonra tamam. O videolar yüklenirken ben de içeride şunları şey olay lütfen. Ya yine yamuk oldu. Yamuk, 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 yamuk. İnşallah oturur yerine. Yapımcılar yamuk yumuk olmamasına izin vermiyor. Yamuk olmasına izin vermiyor yani. Hah, oldu. Tamam, bu da bitti. Şunu da yapıştıralım yerine. Şöyle indirek. Hortumu. Hortum diyorum ya, şey, kancayı. Arkadaşlar artık şey istiyorum. Spaceport'la havaalanına geçmek istiyorum. Aziz Allah. Sana Allah, Allah. Hemen şunu da yapıştıralım. İşte şunları kaldır kaldır kaldır. Biraz aracı ileri alacağız. Çok değil. Tamam. Allah'ım olsun lütfen. Artık. İnşallah olur. Ne diyelim. Birazdan belli olacak. Yamuk girdim. Ama yamuk olması görev tamamlamaya etki etmiyor. 73, Allah'a şükürler olsun. 73'e kadar bitirdik. Şimdi betonu atacağız. Çok uğraştırdı arkadaşlar. Şu Allah söyleyeyim. Herkes öğrenmiş olsun. Çok uğraştırıyor. Bu işler ama bunlar çözülecek şeyler. Bug'lar biliniyor zaten. 75. Hemen şunu indirelim ve bitişe artık. Allah'a şükürler olsun. Sondajı da kurayım. Yerini alayım.
Yani betonu atacağız birazdan, bitecek. Bu sefer DAF gelecek mikser olarak. Hemen şu aracı sıfırladık. Bunu da sıfırladık. İndik araçtan. Şunu da depoladık. Sonra Liber'i buradan araç salonu dedik. Onardık ve Liber kaldı tabi depoda. Neydi? Bunu çıkaracağız. Depolayacağız pardon. Mikser alacaktık ya. DAF istiyordum. DAF nerede? DAF, DAF, DAF. DAF güzel olur. DAF. DAF'ın mikseriyle gidelim. Çok uzun olmayacak videomuz. Merak etmeyin. Hemen köprü inşaatına gidelim. Betonumuzu atalım. Artık bir büyük bir off çekeceğim çünkü sabahtan beri bu videoyu için uğraşıyorum. Hani zor arkadaşlar ya. Kolay da değil böyle video yüklemek. İnşallah. Yani şuradan şey yapalım. Yani çekiş arttıralım. Ama maalesef ki şuradan geçeceğiz. Heh. Diferansiyel kilidi aşınız dediğinde devre dışı bırakıldı diyor. Ki şuradan bir de fotoğraf alayım. Güzel. Ya oyunun tek sıkıntısı şu bug'lar. Ama onlar çözülemez bir şey. Çözülebilecek bir şey değil yani. 100. Ha işte. O bu da bug'daymış. Önce Cat'le yaparken bu da bug'daymış. Yani şimdi hızlı hızlı doluyor çünkü. 100. Bu da bitti Allah şükürler olsun. Tamam. Güzel ya, işler keyifli de. Şey olmasın, video uzamasın diye böyle şey yapıyorum. Hızlıca bitirmek istiyorum. Mesela ben bu oyunu çok seviyorum. Bu oyun çok keyifli bu oyun. 100. Bitti bu da. Evet, şu tarafa geri geleceğiz. Gelebilirsek. Evet. Belki DLC ile beton pompası gelebilir. Ama bir bilgim yok. Paletli loader gelecek muhtemelen. Muhtemelen diyor. Kesin değil. Artık şu videoyu da burada bitirelim. Ve bitiş. Tamam. Şimdi araçtan iniyoruz. Bak burada bak. Tamam, demir ağı istiyor. Ha. Tamam, bunları da bir sonraki videomuzda yapmak üzere diyelim. Oh. Sonunda sabahtan beri uğraşıyorum çünkü oyunu kapat aç kapat aç. Sonunda sondaj işini yapabildim. Evet, artık evimize geçelim yani, değil mi? Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.